Lan maça mı başladı?
Evet arkadaşlar, yine bir klan maçıyla karşınızdayız. İnşallah güzel oynarız. Dün geceden beri uyumadık ama bakalım. Kadromuz da pek hani böyle as denmez ama.
Evet arkadaşlar, bugün hiç uyumadık. Klan maçı atıyoruz.
Video mu alıyor?
Videodayım şu an.
Uyku sersemini azadan vurabiliriz. Kusura bakmayın.
Kasmıyor şu an, videodayım. Gel uzuna gel.
Abi.
Her yerde sayfa
Aa, altı. Ne bileyim nerede bir adam var.
Çöpler.
Kask koruması.
Ay, ananı satayım be.
Abi adam vuramıyorum, göz, gözüm görmüyor ya.
Yalanını sikeyim.
Harbi diyorum bak, sana vurduğum gibi vuramıyorum bak mesela.
Niye şimdi bana laf sokuyorsun amına koyayım?
Sus. Hay ananı.
Tam kafadan.
Abi siz nasıl öldünüz hepiniz ya?
Bilmem. Vurdukları için olabilir mi?
Olabilir.
Kafa avcısı.
C beş yok diyorsun.
Kafa avcısı.
Evde kim kaldı?
Can alsana.
Bomba kuruldu.
Vurma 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 vurma. Çok salakça bir şey yapıyorum ama.
Ben olsam ortadan dolanırım. Ben de onu yapardım yani.
Sus. Allah kahretsin.
Ya
Bomba imha edildi.
Beynini sikti.
vurdum ya.
Direkt yürüyecektin. Çiple hemen yürüyecektin oraya doğru.
Görev başarısız.
Geçmedi zannettim abi. Ben ne yapayım ya? Vurdum da saymadı ya. Tüh. Abi bak dikkatli oynayın, yavaş oynayın. Zaten biraz uykusuzuz biliyorsun Selmancığım. Aferin sana.
Aynen.
Helal.
Çok güzel oldu.
Böyle patlat ya, öleceğiz şimdi.
A plant de var bir tane.
Hadi girerseniz geleceğim, arkayı kolluyorum. Base tarafını kolluyorum yani.
Amına kodum yeşil smoke'tan almam lazım benim.
Aa kasmaya başladı ya.
Bu orijinal sisler pek bir boka yaramıyor.
Üf. Hadi aga hızlı oynayın da. Video ne kadar uzun sürerse o kadar kasma yapıyor bazen. Süpersin. Bal- balkon bende.
Pop da çıkabilir. Ben koyuyorum baba. Amına sikeyim C B
Hadi kur.
Bomba kuruldu.
Uf.
Balkon bende bak.
Oha.
Yapma. Ölme Psycho. Öleceksen de söyle yani.
Bakma.
Aga ben ölüyorum biliyor musun birazdan?
Dur.
Ha karşında. Kaydır kaydır kaydır.
Hele.
Harbiden Fatih öleceğim sana haber ver.
Fatih kardeşim bir kaydırmış inanamazsın. Kendi bile uf yaptı.
Kardeşim tabi biraz örnek alıyor. <coughs>
Soldan dönüyorum biraz.
Ben yine hastayım beyler, arkadaşlar kusura bakmayın. Psycho gir uzundan. Uzun açık oluyor genelde.
Oha.
yirmi canımı bıraktım orada.
Smoke atıp girelim.
Uzun açıktı.
Kim düştü? Ama benim pinkim düştü.
Ah sol olmuş. Yerimde oldu.
Koru beni, koru beni.
Sola kırıldım.
Koruyamıyorum. Yukarıda iki kişi var. Merdiven vur.
Oh Allah razı olsun o gerizekalıdan.
Kur abi.
Koru.
Onlar pek kalmamıştır artık.
Bomba kuruldu.
Süper.
Ben usul amcık backup'a gideni arkada olsun. Tüh vurdu.
Vuracağım tabi. Abi gir seri B kısa. En önden giden, en önden giden iki kişi ortaya atla direkt.
A bir B beş
Dur dur ben B kısayı sisleyeyim, rahat rahat atlayın. Bekle.
Uzuna
Bekle. Bekle.
Tek atacağım, rahat ol.
Çık çık. Dur, çıktı adam. Atlayın. Gidin koşun atlayın. Bomba ölmeyin.
Bomba geldi. Gel gel gel.
Arka bende. Atlayın iki kişi direkt. Allah kahretsin.
O ikisi de aşağı atladı fark etti. Bomboş. İkisi de aşağıda.
Evde. Evde.
Canım.
Hadi.
Helal olsun.
Hadi kur. sekiz canım var.
Kolumda.
Abi ne yapayım ben daha ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Bak ne yapayım daha değil. Sen bir kere verdin T T yanlıştı.
Tamam.
Ben niye uzun kısa diyorum? Bak hepimiz kısadan girdik. Herkes kısaya döndü oradakiler. Uzuna bakan olmadı.
Ama ne bileyim ben vurursunuz zannettim.
İşte vuramadık. Adamlara iki kişi birden ortada aldılar bizi aşağıda. Patı kutu.
Hadi bakayım bireyselliğinizi konuşturun. Helal.
Kafa avcısı.
O can ne ya?
Kaskı düştü B plant'i.
Valla ben ortaya düşürdüm iki kişi.
İkisi de
Ben de.
İkisi de B'deyse ben dönüyorum. Psycho dön. Helal sana. Vexlen.
Emrah makrolarını değiştirirsin onunla.
Makro mu?
Lan gerizekalı alt makrolar işte.
He.
Tamam Selman kardeşim. Var
He ne?
Bomba.
Eve gireceğim Selman. Bence sen de geri gel.
Evde
Geri gel, geri gel.
Evde.
arkaladım.
Tamam B'de adam gel.
Arkalı.
Gel gel A'ya gel. Kur A'ya.
Bomba kuruldu.
Ortada kalın biriniz.
Tamam ben ortadayım. Gidin abi gidin. Gidin arkadan gidin.
Sayko karşına gösterme.
Kafa avcısı.
Oy. Hadi ya bir an önce bitsin.
Ben rush atacağım.
Süper gidiyoruz. Kasmıyor da. İnşallah kasmamaya devam eder. Rush mı atacaksın? Zaten rush atıyoruz.
Ben rush atmadım.
Vallahi uyku sersemisiniz. Allah.
Ananı ki A iki, iki veya üç bilmiyorum valla bayağı bir çıktılar.
Tam kafadan.
B'deyim, kuruyorum. Açık kuruyorum. Psycho. Ev geldi lan.
Bomba kuruldu.
Çöpte galiba.
Canı bir çok.
Kafa avcısı. Kırmızı takım kazandı.
Yalan.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Telefonum çalıyordu, kusura bakmayın. Burada kapatmak zorundayım. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla videonun gelmesi için elimden geleni yapacağım takım arkadaşlarımla beraber. E T D'sini çekerken hani böyle bir kasma olduğu için hani çekerim yine de.
Eyvah eyvah.
Yani bu aralar böyle tek tek atmak daha iyi geliyor bana.
Ulan bir isim değiştirmediniz be.
Fatih bas.
Fatih hazır.
Basamadı be.